A C L Cup dokuzuncu haftanın dördüncü karşılaşması iki güçlü takımı bir araya getiriyor. Özdemir Teknik rakibi The Gunners. Özdemir Teknik The Gunners karşılaşması güzel bir atmosferde, güzel bir atmosferde oynanacak. Başarılar diliyoruz iki takıma da. Yükselişteki Özdemir Teknik geçen hafta mağlubiyet tadan The Gunners karşısında. Bakalım, başarılar diliyorum iki takıma da. Gecenin dördüncü karşılaşması The Gunners Özdemir Teknik. İki takım da istekli. Bakalım kim kazanacak. Başarılar iki takıma da. Geçen hafta Yakamoz'a kaybetmişti The Gunners. Özdemir Teknik ise rüzgar önemli bir galibiyet almıştı Aslar karşısında. Bakalım kim kazanacak? Selçuk. Selçuk'tan pas. Kimse yok. Şifo Mehmet bıraktı. Kaleci Erkan. Pasını verdi. Vuruş. Faul. İbrahim yapılan hareket faul. Evet, İbrahim yapılan hareket faul. Serbest vuruşu kullanacak altı adım. Topun başında Tolga var. Tolga bıraktı. Özgür vurdu, barajdan döndü. Murat Koç. O da başarılı bir performansı var Murat'ın. Mami'ye doğru. Mami son anda savunma. Şimdi Özgür. Özgür'den pas Halil'e. Halil bıraktı Tolga'ya. Arkasında Osman var. Uzun Özdemir Teknik. Geçen hafta dediğim gibi Aslar'ı yenmişti. altı bir gibi bir skorla Özdemir Teknik çıkışta bir takım. The Gunners Yakamoz'un yenilgisini affettirmek isteyecek bu maçta. Şimdi Özgür. Özgür'den pas Emine doğru geçmedi Murat Koç. Murat karşısında Levent var. Murat Koç çok başarılı bir isim. Orta içeri doğru kaleci Yunus. Şimdi Tol- Tolga, o da sakatlıktan çıktı. Yavaşça formunu buluyor Suat'a doğru. Suat taç kullanacak The Gunners. sıfır sıfır devam ediyor. dokuzuncu haftanın dördüncü karşılaşması. Tolga'dan Emine. Emin bıraktı Özgür'e. Özgür. Tolga.
Orta vuramadı. Şimdi vurdu, top dışarıda Suat. Önemli bir isim Suat, top dışarıda. Ligde alınacak her galibiyetin önemi var. Üst sıraları zorluyor her alınan galibiyet. Şimdi Yunus. Karşısında Mami var. Geriye döndü adaşına. Yunus'tan adaşı Yunus'a. Baskı var Mami'den. Şimdi uzun top İbrahim. Kontrol etti İbrahim. Murat Koç'ta kaldı. Tecrübe. Aldı topu. Verdi mükemmel bir pas Ahmet'e doğru. Kontrol edemedi Ahmet. Şimdi Tolga önü boş. Tolga içeride Suat var. Özgür de geldi yardıma. Tolga baktı. Tolga ortaladı. Son anda Çağlayan. Dönen top Halil. Şut pozisyonu Halil. Halil direkten inanılmaz. İnanılmaz bir şut çekti. Gol olsa mükemmel bir gol olacaktı. Harika bir şut Halil'den. Kaleci Erkan'ın yapabileceği hiçbir şey yoktu. Şimdi Yunus geriye döndü. Adaşına uzun top. Suat'a doğru. Suat indirdi. Bura, evet Erkan. sıfır sıfır Halil'in füzesi direkte patlayan bir top. İyi başladı iki takım da. Şimdi Murat Koç gidiyor. Murat Koç gidiyor. Murat Koç aldı attı ama kaleci Yunus. Tolga top bekliyor. O en sağda Emin'i gördü. Emin kontrol etti. Emin. Emin'den pas Özgür'e, içeride boş Özgür. Özgür gidiyor. Özgür. Son anda savunma Tolga. İbrahim. The Gunners en direkt serbest vuruşu kullanacak. Altı adım. Topun başında Tolga var. Üçlü baraj. Hakem çaldı düdüğü. Tolga vurdu, barajdan döndü. Kaleye doğru top dışarıda devam ediyor. Halil'in füzesi vardı. Karşılaşmada Ahmet. Murat'a doğru top hızlı. Erkan kale atışında, evet şimdi pası geçen haftanın en değerli oyuncusuydu. Kurtarışları çok değerliydi. Osman'a doğru geçmedi. Şimdi Halil. Halil'den İbrahim'e. İbrahim. İbrahim'den şimdi Özgür'e. Özgür. Osman'ın baskısı var. Halil. Halil'den Özgür'e. Şimdi Tolga. Osman. Pası Mami. Mami çaprazda. Mami. Kaleci dönen top. Sen evet Levent kaleden çizgiden kurtardı çizgiden. Gerçekten çizgiden gol önledi Levent. Olması gerektiği yerdeydi. Şimdi Emin. Levent. Suat'a doğru Çağlayan orada. Emin.
İbrahim bomboş Halil görürler mi? Şimdi en sağda Emin. Emin'den pas. Tolga'ya köşe atışı. Emin top hızlı, Emin de hızlı. Emin baktı, pas verici arkadaşını aradı. Geriye döndü Özgür. Özgür topu iyi sakladı. Osman var karşısında Özgür. Emin'e çok iyi pas, harika pas. Top dışarıda. Mükemmel pas Özgür'den Emin'e. Levent Murat'ı çok iyi savundu bu dakika kadar İbrahim. Özgür'e doğru Mustafa. Murat Koç olması gerektiği yerde Murat. Dönen top Murat Koç, kaleci Yunus. Dönen top Mustafa. Mustafa ve kaleci Yunus. İki hamlede. En direkt serbest vuruşu kullanacak Tolga'yla The Gunners. Hakem çaldı düdüğü. Orta içeri doğru son anda Mustafa. İbrahim orta, Halil vuramadı. Vursa çok önemli bir an olacaktı. Hali bu. Mustafa topun başında orta. İbrahim uzaklaştırdı. Dönen top. Şimdi Mami, top dışarıda. Osman Mami'ye doğru. Mami. Son anda Yunus. Şimdi kontratak olabilir Özgür. Top çıktı. Mami gelişine harika gol. Yok böyle bir gol. Van Basten golü attı Mami. bir sıfır önde gol Mami. Top kaybı Mami. Mami. Mami dönen top. Uzaklaştırdı savunma. Şimdi Yunus. Şifo Mehmet. Bıraktı Çağlayan. Havalandı top. Bir vuruş. Çok enteresan. Dönen top Osman. Faul. Top kaybı yine Ahmet. Son anda İbrahim faul. Serbest vuruş. İbrahim topu alırken darbe geldi ayağına. Faul. Son anda. Şimdi.
Hadi önünde.
Le Mehmet'ten pas Osman'a. Osman. Osman'dan mükemmel pas Mami. Top dışarıda. Çok enteresan goller kaçıyor.
Biraz daha dikkat edin ya.
Mehmet. Özgür sekti top Murat Koç. Murat. Orta kaleci Barış, dönen top Mami. Levent. Kaleci Barış iki hamle. Şimdi Özgür. Özgür'de kaldı. Özgür'den pas Suat şimdi. Yunus. Suat. Sol ayak ve gol. Suat'tan usta işi bir gol attı. Köşeye Erkan hiçbir şey yapamaz o gole. bir bir. Umut ışığı The Gunners'da Suat'ın attığı gol. Osman. Şimdi Yunus gidiyor. Bir kafa. Kaleci mükemmel kurtardı Erkan. Faul. Vuruş barajdan döndü. Dönen top. Levent. Top dışarıda. İlk yarı sona erdi. İkinci yarı başladı. İlk yarıda bir birlik eşitlik vardı. Emin'den pas geçmedi. Şimdi Osman. Mehmet. Mami kaleci, dönen top Osman. Top ağlarda. Köşeye iki bir. Kaleciden dönen topa Osman vurdu, iki bir oldu. İkinci yarıda erken geldi gol. Şimdi Murat Koç, top dışarıda. Murat Koç'un müdahale, Murat Koç. Orada kimse yok. Top dışarıda. Tolga. Levent'e doğru. Levent karşısında Murat Koç var. Levent uzun oynadı. Şimdi kontrol edemedi Tolga. Yunus top kaybı. Mustafa. Murat Koç harika pas. Gol pozisyonu Mustafa ayağından çok açtı. Şimdi Emin.
Serbest vuruş. Evet, Halil'in önemli bir şey yok. Köşe atışı. İkinci korneri The Gunners'ın karşılaşmada. Kaleci Erkan içeriye girerken önledi. Vara, evet, penaltı. Bakalım VAR'a gidecekler mi? Kaleci kurtardı Erkan. Penaltıyı kurtardı. Mustafa uzun oynadı İbrahim. Şimdi Osman. Tolga. Mami. Yunus'tan pas. Şimdi Özgür. Özgür kontrol. Emin. Şimdi Tolga verdi pasını Emin'e. Emin. Emin vurdu direkten dışarıya. Halil önünde boş bir alan var. Halil. Suat fırladı. Halil ortaladı. Kaleci Erkan. Osman tek top Emin Osman'da kaldı. Osman gidiyor. Osman'dan pas Mami. Mami top dışarıda. Çok önemli bir atak Özdemir Teknik adına. Şimdi Yunus. Son anda Çağrı, Çağlayan Özgür'de kaldı. Özgür. Şut. Son anda savunma Mustafa. Taç kullanacak The Gunners. Vuruş, kaleci Erkan muhteşem kurtardı. Şimdi Yunus. Bir kişi eksik The Gunners. Sakatlıklardan çok çeken bir takım. İbrahim sakatlığını yükseltti. Yedek oyuncu da yok. Bakalım bu bölümde nasıl devam edecekler? Oyuna girebilecek mi tekrardan İbrahim? Me- Mustafa, Yunus'un baskısı var. Özgür, Mustafa. Mustafa'dan Murat Koç'a. Karşısında Halil var. İyi pas Mustafa kontrol etti. Arkasında Levent. Mustafa.
Aldı topu Osman. Faul. Çağlayan kullanacak. Ahmet orta içeri doğru dönen top. Levent uzaklaştırmaya çalıştı. Çağlayan vurdu savunma. Şimdi Mustafa havalandı top. Mami indirdi Murat Koç, top dışarıda. Mehmet'ten Mustafa'ya. Murat Koç pasını verdi Mami'ye, kaleci Barış. Halil. Faul. Bu başında Tolga var. İkili baraj. Tolga verdi pasını Özgür'e. Özgür döndü. Vurdu savunma. Oyuna girdi tekrardan Suat. Kaleci Barış oyunda şimdi Özgür. Verdi pasını şimdi Emin. Kaleci Erkan. beş dakika uzatma. Özgür. Tolga'ya doğru. Tolga. Faul. Taçı kullanacak The Gunners. Faul. Şimdi Tolga. Tolga'dan pas. Emin. Tolga orta. Dönen top. Uzaklaştırdı savunma. Şimdi Murat Koç aldı. Murat. Vuruş. Top dışarıda. Tolga! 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 Yok böyle bir gol. Harika attı. Çaprazdan inanılmaz bir gol Tolga'dan. iki iki.
Top dışarıda. Uzaklaştırdı savunma. Şimdi Levent gelişine son anda uzaklaştırdı. Son anlar artık maçta. Şimdi Emin. Son anlar. Faul. Artık iki iki. Son anlar. Çekişmeli bir mücadele oldu. Orta. Şimdi kontra atak. Osman gidiyor. Pası Murat'a doğru son anda. Köşe atışı kullanacak. Karşılaşma sona erdi.